Dahil hiç TikTok indirmedim telefonuma. Bak senin de derdin olsun TikTok videosu hatırlıyor musun?
Evet.
Orada da indirmedim diye hala direniyorum. TikTok'u hiç indirmedim hayatım boyunca. Bir şey sebep olsun istiyorum.
Yusuf bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bankaya direkt havale Avrupa'dan olmuyormuş. Bir euro hesabı varsa çok mutlu olacağım. Banka işlemi kabul etmiyor diyen insanlar var.
Onu şive ülkene sormak gerekiyor.
Bir Swift hesabı varsa eğer şu an kullan hesabının yanına Swift yazarsa da
Evet. Arkadaşlar Doğu_SMA adlı hesabı takip edip oradan da bağış yapabilirsiniz. Oradan da bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bağış bilgilerine.
kaç bin dolardayız şu an?
Şu anda 1000 dolar oldu. 8000 dolardayız. 2000 dolar kaldı.
8.000 dolar toplamışız arkadaşlar. 1 saat 10 dakikada 8.000 dolar topladık. Yani
10 dakika.
total 63 bin lira para topladık şu an.
Bu arada bana bir ama bir saatte 8000 dolar bence iyi. Hiç fena değil.
Yani bir saatte 8.000 dolar bayağı iyi bir para.
Evet. Jeff Bezos muyuz peki?
Ya ayık ol, Amazon'u tekrardan kurarım kardeşim.
Ne diyordum ben? Evet, hiç TikTok indirmedim. Senin favori
Benim favori TikToker'ım mısın?
Evet.
Yani favorim yok. Ama böyle hani potansiyel gördüğüm insanlar var hakikaten.
Ne potansiyel görüyorsun mesela?
Ya ne potansiyel görüyorum biliyor musun? Atıyorum çocuğun sesi çok iyi.
Hı hı.
Tipi okey, zartı okey, zurtu okey. Yani böyle hakikaten bir şey patlama yapabilecek ya da video içinde videoları akıyor falan.
Kim o? Var mı?
Öyle onlara değerlendiriyorum. Yoksa yani şeyden TikTok hesabındaki videolarına göre değerlendirmiyorum.
Kim o? Bahsettiğin kişi olduğunu öğrenebilir miyiz Berkcan Güven?
Bence Cellat'ınız falan o çocuk ileride inşallah bir şeyler yapar. Şu an ismini söyledim, ileride inşallah pişman olmam. Diğerleri de iyi yani. Hepsi yeni jenerasyon bence okey ya. O Berke Oğan falan da okey yani.
Evet. Ya, benim TikTok'a neden bilendiğimi biliyorsundur. Bu ilk zamanlar patlamaya çalıştıkları zaman bundan 2-2,5 yıl önce kadar benim videolarımı öne çıkartıp reklamlarda kullandıkları için bir bilen.
Evet.
Evet, o zamandan beridir de bu hatalarını asla telafi etmek gelmedi ve ben de tavşan dağa küsmüş dağın haberi yok gibi bir şey oldu ama.
Ya ben de zaten şöyle bir muhabbet var. Bu kadar TikTok'un kullanan insanına bir şey demiyorum. Ben çünkü günde minimum bir bütün tuvalete girdiğim bütün dakikalar boyunca TikTok'ta swipe up yapıyorum. O benim Vine'dan kalan bir alışkanlığım gibi bir şey.
Hı hı.
Yani o his yukarı doğru sürekli şey çekmek. Yani sürekli TikTok'a laf ettim, TikTok çekiyorsun falan. Arkadaşlar ben TikTok'ta trend olan şeylere laf ettim yani.
Evet. Ya bir de TikTok'a değil yani orada.
Ya bir de yani hakikaten bazıları var ki laf etmeden de duramıyorum.
Kız sürekli benim hakkımda konuşuyor kız, tanımıyorum etmiyorum kızı ya.
Ama bu
Allah Allah.
evet bir ara sana bayağı yüklendi. Sen sinirlenmiştin hatırlıyorum.
Saçma sapan muhabbetler. Tam o şey daha kısmış muhabbet işte.
Evet.
Neden herkes yardım yapıyor arkadaşlar?
Burada
Yayını tekrardan açanlar için söyle tekrar.
evet. Arkadaşlar için Doğu SMA hastası kardeşimize canlı yayında bağış yaptığımız bir bağış için açtığımız canlı yayın ve hemen şuradan satın al deyip oradan satın alıp bizlere bağış yapabilirsiniz. Şu anda 8100 dolar. 1900 dolar kaldı. 1900 dolar sonra her açtığımda ortalama 1000, 2000 ve 3000 aldık.
Yusuf o zaman son bir kez bir daha aç ya.
Son 1900 ya bu son yayın 1900 doları toplayıp artık toplayıp gidiyoruz.
Tamam, okey, bir daha aç hadi.
Hadi bir daha aç.